Evet. Hoca ne oldu Hasan Hoca?
Karabacak. Karabacak dediler değil mi?
Çıksın hiç olmazsa.
Ha. Çamaşır makinesi hortumunun büyüğü. Tamam.
İşte bu gördüğünüz ormanlık arazi, siz de gördünüz. Tamamıyla aşağı yukarı yedi yüz elli dönümlük bir araziye tekabül ediyor. İlk aşamada bunun yüz elli dönümü üzerine çöp bertaraf tesisi kurulacak ve kurulacak alanın tamamı biz bile yaşlarını hatırlamadığımız kestane ormanlarından müteşekkil. Biz valiliğe buranın ormanlık arazi olduğunu, doğal yaşam kaynağı olduğunu, bir de ayrıca bu zirveden kaynaklanan on dört ayrı muhtarlığın su havzasının, su gözelerinin bu zirveden kaynaklanan sulardan olduğunu söyledik ve belge götürdük kendisine. Vali bizimle görüştükten itibaren on iki saat sonra buraya teknik ekibini göndererek on iki saat sonra burada bizim söylediklerimizi kale almaksızın sonda çalışmalar yapmaya başladı. Valilik kararında hala ısrarlı, e, iki bin on üç yılının altıncı ayında burayı hizmete açacağını söylüyor. Yani biz de bunun üzerine Görele Asliye Hukuk Mahkemesi'nde buranın e, çöp bertaraf tesisi veya katı e, atık depolama tesisi olmasına uygun bir alan olmadığını, bunun önünde yasal e, engeller bulunduğunu, bu yasallar ihlal edilerek bu tespit davamız buna yöneliktir. Şu andaki gelen heyet bizim bu iddialarımızı e, yasalar çerçevesinde değerlendirerek bir bilirkişi raporu hazırlayacak. Buranın gerçekten su gözesi olup olmadığını, su havzası olup olmadığını, ormanlık arazi olup olmadığını tespit yapacak. Yine doğal yaşama uygun bir yer olup olmadığını tespitini yapacak. Yerleşim yerlerine uzaklığının tespitini yapacak ve ona göre biz bu tespit davasını tekrar ilgili kurumlara göndereceğiz. Ama illa da yapmakla ısrar ederlerse bu tespit davamızı baz alarak, delil tespit davamızı baz alarak Ordu İdare Mahkemesi'nde nedir? E, idari kararın iptali için dava açıp valiliğinin bu kararının e, iptali yoluna gidecek. Şimdi
Aşağısı dere buranın. Burası yukarı.
muhtarların huzurunda. Burada şu